İsviçre Türk Toplumu ve Tut Elimi Derneği, depremzede kardeşlerimize konteyner yardımlarını teslim ettiler.
İsviçre Türk Toplumu, Hatay'da yaşanan depremin ardından bölgedeki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize destek olmak amacıyla önemli adımlar attı. Bugün itibarıyla, yaptıkları çalışmaların bir sonucu olarak, Hatay'da 2 adet kalıcı konutun sahiplerine teslimini gerçekleştirdi. Bu konutlar, depremzede ailelerin daha güvenli ve sürdürülebilir bir yaşam sürmelerine olanak tanıyacak. İsviçre Türk Toplumu, İTT ve Tut Elim Derneği işbirliğiyle gerçekleştirilen proje kapsamında, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize 104 adet konteyneri teslim etmeyi planlıyor. Bu konteynerler, geçici barınma ihtiyacını karşılayacak ve deprem sonrası zorlu koşullarda yaşayan insanlara biraz olsun rahatlık sağlayacak. İsviçre Türk Toplumu, bu değerli yardım projelerinin hayata geçirilmesinde maddi destek sağlayan tüm hayırseverlere adına teşekkür ettiğini duyurdu.